Herkese merhaba. Geçtiğimiz haftayı da içine alan periyotta A B D tahvil piyasalarında Noel'den yeni yıla kadar düşük likidite ile fiyat hareketleri gözlemledik. Pazartesi günü beklenti altı gelen Chicago P M I rakamları ile alıcılı işlem gören tahviller yeni yılda işsizlik başvuru verilerindeki zayıflamayla pozitif seyre devam etti. Cuma günü açıklanan I S M üretim verisi beklentilerin üzerinde gelse de hala büyüme bölgesi olan ellinin altında. Veri sonrası kısa süreli pozitif hareketin ardından Fed Başkanı Barkin enflasyon ve büyümede yukarı yönlü riskin devam ettiğini söyleyerek faizleri daha uzun süre yüksek tutma tercihinin devam ettiğini belirtti. Bu açıklamayla yeni yılda gerileyen getiriler yukarı yönlü tepki verdi. iki yıllıklar dört yirmi sekiz seviyelerine yükselirken on yıllıkların dört altmış üzerinde fiyatlandığını gördük. Haftaya negatif başlayan Amerikan tahvillerinde uzun uçta iki puana yaklaşan yükselişler gerçekleşirken kısa vadeli tahvillerdeki satım yarım bir puan arasıyla sınırlı kaldı. Henüz Trump'ın göreve gelmemesi ve politikaların belirsizliği ile getiri eğrisindeki dikleşmenin devam ettiğini görmekteyiz. Yeni haftada açıklanacak P M I rakamları, JOLTS A D P istihdam verileri önemli olurken haftanın belirleyici verisi ise Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi olacak. Türkiye beş yıllık risk primi hafta içerisinde dar bantta hareket ederken iki yüz elli sekiz seviyelerinde işlem görüyor. Türk Eurobondlarında ise yeni yıl öncesi düşük likidite ile işlemler gerçekleşirken Cuma günü yatay eğilim vardı. iki yıllık getirisi beş yirmi sekiz seviyelerinde seyrederken on yıllıklar yedi otuz dört seviyelerinde. Hem asgari ücret artışının açıklanması hem de T C M B faiz indirim sürecinin başlangıcının yurt dışı tatiline denk gelmesiyle C D S ve Türk Euro tahvillerinde likidite düşüktü. Bu sebeple anlamlı fiyat hareketleri gözlemlenmedi. Faiz indirim sürecinde gösterge faiz beklenti üzerinde düşürülse de pratikte sınırlı indirim olması, ardından Cuma günü açıklanan enflasyon verisindeki sürpriz gerilemeyle Euro tahviller üzerinde negatif baskı görülmedi. Şirket Euro tahvillerinde yirmi iki Ocak tarihinde kol edecek İş iki bin otuz kıymetinde iki yönlü talep görülürken Anadolu Efes'in iki bin yirmi sekiz vadeli kıymeti Rusya'daki operasyonlarına kayyum atanması sonrası dalgalı seyir izledi. Türkiye dost ülke kategorisinde yer almasına rağmen Anadolu Efes'in Rusya operasyonunda Belçika menşeli ortağının bulunması ile bu sınırlama gerçekleşmiş durumda. Haber sonrası yüz on puana kadar yükselen kıymetin getirisi hafif düzeltme yapmış olsa da hala yüzde sekizin üzerinde.